Kuşlar yarası yer mi?
Yemez oğlum. Keyfin de yerinde bakıyorum ha.
Çok zordu.
İğne yapacaklar diye mi?
Hı hı.
İğne yapmazlar, iğne yapmazlar.
Yaparlar.
En fazla serum takarlar.
İğne senin bu.
E, İğne yapmadan serum takılmaz ki oğlum.
Ne? İğne mi? Gözümü mü çıkartacak?
Ne?
Gözümü mü çıkartacak?
Niye gözünü çıkarsın oğlum? Çok seviyormuşsun diyorlar hastaneye.
Hayır.
Bayılıyormuşsun doktorlara.
Hayır.
En iyi arkadaşım benim doktorlar diyormuşsun.
Hayır. Geldik.
Sen bir tanesin ya.
Bana iğne mi yapacaklar?
Serum, serum takacaklar küçücük, minnacık.
Küçük iğne mi?
Küçücük he, yavru yine.
Ya yapsınlar, yapsınlar.
Küçücük iğne. Acımayacak ki.
Şöyle mi?
Ha, evet o kadar. Ha, ha, o kadarcık.
Canım.
Sen küçükken oluyordun.
Ağlıyordum küçükken.
Hayır küçükken ağlamıyordun.
Çok acıdı. Anne, anne götürmüştü burayı yapılmıştı. Yine yapmıştı. Çok acımıştı.
Ama şimdi asla acıtmayacaklar.
Yarın mı?
Hayır ben de buradayım oğlum.
Hayır, hayır, hayır ama yarın gittim.
Ver. Oğlum.
Bir şey olacak mı?
Hayır.
Yine mi yapacaklar?
Hiçbir şey olmayacak oğlum bak. Bak bak şu ben var ya ben.
Şöyle mi?
Ha, ha, ha küçücük küçücük.
Ne, ne takacaklar oraya?
Serum serum. Serum oluyor. Küçükken oluyordun ya hep.
Küçükken mutlu mu oluyordum?
Evet hiç ağlamıyordun.
Göstersene fotoğrafını.
Tamam göstereceğim.
Ben buraya mı iğne yapacaklar? Yarın yerim.
Hayır hayır şuraya şuraya. Şuraya yaparlar şuraya böyle şuraya. Ya ah, ha evet o kadar. Ya güzel oğlum niye böyle yapıyorsun sen ya?
Şöyle.
Eh ha o kadarcık bak.
Neden?
Hasta olduğun için oğlum.
Keşke hasta olmasaydı.
Evet geç keşke hasta olmasaydın oğlum.
Burayı yıksınlar, yıksınlar burayı.
Y-
Yıksınlar burayı.
Niye yıkıyorlar oğlum?
Çünkü çok kötü bura. Geliyor mu?
Kim?
Ay, hemşire.
Gelecek birazdan.
Karşı karşıma almışım iğne yaparken.
Ağlamamıştı.
O bebek de mi ağlıyor?
Evet oğlum. Ama o küçük bebek olduğu için ağlıyor.
Burayı yıksınlar.
Kepçeler sonra.
Yıkmasınlar oğlum al.
Yıktılar.
Yıkmasınlar.
Yıktılar.
Sen babayı sevmiyorsun.
Seviyor.
Güvenmiyorsun bana. Ben bir acımayacak diyorum. Sen aç acımayacak oğlum.
Açacak. Açacak.
Hayır.
Açacak.
Acımayacak.
Açacak.
Sen canavarlardan korkmuyorsun. Geliyorsun burada iğneden mi korkuyorsun?
Hı. Geliyor mu? Güzel koktu.
Neyi güzel kokacaklar?
Şu bebek, şu bebek iğneden korkmuyor mu?
Korkmuyor oğlum. Bebek bile korkmuyor iğneden. Ama sen
Korkuyor.
ya oğlum
Birlikte yatalım mı?
birlikte yatacağız zaten. Gelsinler bağlasınlar birlikte yatacağız zaten. Telefonlar
Sen de do- doktor sevmiyor mu?
ben seviyorum. Çünkü seni iyileştiriyorlar.
Beni iyileştirmiyorlar. Sadece hep iğne yapıyorlar.
Telefonlar
Sen de do- doktor sevmiyor mu?
ben seviyorum. Çünkü seni iyileştiriyorlar.
Beni iyileştirmiyorlar. Sadece hep iğne yapıyorlar. Uzaklanmak istiyor.
Niye?
Çünkü ben iğne yapmadım diye.
Ya oğlum ateşin düşecek, vitamin olacak. Vitamin
Neden sana küçükken öyle yapar mıydı?
yaparlar tabii.
Buraya mı gelirdin hep?
Evet hastaneye hemen koşarak gelirdik. Hemen serum bağlarlardı. Hemen kendime gelirdim iyileş.
Ağlar mıydı?
Ben mi? Ağlardım.
Ağlar mıydı?
Ağlardım.
Ama ben çok korkuyorum. Ağlar mıydı?
Azıcık ağlardım ben ama. Senin gibi çok ağlamazdım.
Doktora birazdan kızacağım mı?
Yok kızmayacağım.
Kızacaksın.
Ama doktorlar seni iyileştiriyor oğlum.
İyileştirmiyor. Ne iğnesinden yapacaklar? Geliyor mu?
Gelecekler birazdan.
Yarın mı?
Birazdan şimdi kapı açılacak gelecekler. Onlara diyeceğim oğlumun canını acıtmayın. Hemen git böyle bak şöyle bıt diye acı bu kadar.
Çık çıkaracak mı elimi?
Niye elini çıkarsın? Bak geldi.
Merhaba.
Bak.
Enver Yiğit Tokuş değil mi?
Evet.
Enver nasılsın?
Küçük iğne mi?
Evet, çok küçük. En ufağından getirdim.
Ha, bak şu anda
İğne var mı burada?
Hayır bak sadece takacağız bunu buraya tamam mı?
Sonra mı yapacağım?
Efendim?
Sonra mı?
Evet şimdi değil sonra ama en ufağından tamam mı?
Ben küçükken de yapar mısın?
En ufağından yapacağım tamam.
Çizgi film izleyebilir miyim biraz da?
Hı hı. Bir işimizi bitirelim baban açar sonra değil mi babası?
Evet.
Burayı kaşıyım mı?
Kaşığı.
Şimdi yine mi yapacağız?
Şu an değil.
Ben ambulansın binciydi.
İstiyor musun?
Hı hı.
Tamam bindirmeyelim o zaman.
Serumu takacaksın şimdi.
Evet.
Oğlum.
Benim elimi çıkaracak.
Ha, bir kerecik izin ver. Sonra gideceğim.
Heh.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
İyi vermeyecek.
Yatıp yatıp hiç. Bir bana bak. Bir bana bak. Yatıp hiç oynatmaman lazım beni tamam.
İyi vermeyecek.
Ama izin verirsen gideceğim hemen tamam.
İzin vermeyecek.
Nasıl yapacağız o zaman? Birini daha çağırayım zorla mı yapalım?
İyi yapacaklar. İyi.
Yapar yapar izin verir.
Yapacak. İzin vermiyorum.
Şşt, sen, sen- senin iznin olmuyor bu işler. Baba izin verdi.
Ben küçükken geliyordu.
Evet geliyordu.
Baba gel. Gel.
Buradayım.
Ben seni çok seviyorum.
Ha.
Gel. Elimi tut.
Tamam, tamam oğlum.
Hiç geçmeyecek mi?
Hemen geçecek.
Aa, yine, yine, yine.
Tamam. Tamam.
Baba, baba.
Bana bak, bana bak, bana bak. Bir şey bana bak yapmıyor. Şu anda yapmıyor. Şu anda yapmıyor. Yalandan ağlıyorsun şu anda. Şu anda hiçbir şey yok. Bak bir şey diyeceğim. Hemen bitecek.
Korkutacağım oğlum.
Hemen bitecek. Hemen, hemen.
Yapacak, yapıyor.
Hayır, hayır şu anda hayır şu anda hiçbir şey yapmıyor. Şu anda ben yaptığı, yaptığı zaman söyleyeceğim sana. Şu an hayır.
Yapıyor, yapıyor.
Tırnağıyla yapıyor şu anda. Tırnağıyla bakıyor. Tırnağıyla bakıyor. Şu anda hiçbir şey yok.
Benim yapıyor.
Hayır, şu anda hiçbir şey yapmıyor. Şu anda hiçbir şey yapmıyor.
Aa, aa, aa. Çok acıyor. Geçmeyecek mi?
Geçecek bitti.
Kan aktı.
Kan akmasın diye uğraşıyor. Etrafı kirletmeyek.
Al, al iğne dedim bu. Bitti.
Şey, önce bantla da.
Ha, acıyor acıyor dedin. Nasıl bak ağladı, o kadar ağladın. Acıdı mı? Çok az acıdı. Çok küçük acıdı. Şimdi iyi mi?
Teyzem arasına.
Tamam arayacağım. Şimdi iyi değil mi oğlum?
Hmm.
Şu anda serum gidiyor mu? Ha. Evet.